Dubai'ye çağırdı beni. Gel 4-5 gün falan misafirim ol gibisinden. Hani böyle bir şey söyledi.
Merhabalar.
Merhaba.
BİBAK Medya'ya hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Bugünkü konseptimiz şu, insanlara şunu soruyoruz. Hayatınızda yaşadığınız ilginç bir an var mı? Yani bize anlatmak istediğiniz bir hikayeniz, paylaşmak istediğiniz bir hikayeniz var mı? Başınızdan geçen bir olay.
Ya aslında bu son zamanlarda başıma bir şey geldi. Ben bir otelin önünden müşteri almıştım. Dönüşte...
Taksicilik mi yapıyorsunuz?
Ha, evet, taksicilik yapıyorum. Bir otelin önünden müşteri almıştım. İstediği yere kadar götürdüm. Döndüğümde telefonunu ve yüklü bir miktar para unutmuştu takside. Ben de ne yapacağımı bilemedim aslında ilk başta. Ve sonra taksi durağını aradım.
Müşteri Türk müydü, yabancı mıydı?
Yabancı bir müşteriydi. Arap'tı kendisi. <clears throat> Dubai'den gelmişti. Ben de sonrasında <clears throat> taksi durağını aradım ve hani dedim ki böyle böyle bir durum var. Ben bir telefon ve yüklü bir miktar para buldum takside. Müşteri unuttu bunu diye. Dedim ki hani sizi kim aradı? Nereden aradılar? Nasıl ulaştılar falan diye. Beni nasıl yönlendirdiniz falan diye. Onlar da söylediler. Ve ben de otele gittim. Orada resepsiyonda bir arkadaşla konuştum. İlk başta beni böyle bir dolandırıcı falan zannettiler. Çünkü lüks de bir oteldi. Ya dedim ki hani ne dolandırıcısı ya, ben telefon ve para buldum dedim yani.
Yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Yani evet. <laughs> Hani dedim telefon ve para buldum dedim yani. Hani bunu sahibine teslim etmem gerekiyor falan dedim. Hani böyle bir garip karşıladılar falan dedim. Hani otelin müdürünü çağırın bana. Müdürü çağırdılar. Ona anlattım derdimi. Sağ olsunlar oradaki yani iletişim bilgilerinden adamı buldular. Aradılar. <clears throat> Geldi. Telefonunu ve parasını teslim ettim. Adam çok teşekkür etti. Hatta hediye olarak da bir miktar da para vermek istedi falan. De, tabii ki ama ben hani bunu kabul etmedim. Yani ısrar etti falan ama dedim yok hayır. Sonrasında ya ben bu parayı kabul etmeyince falan Dubai'ye çağırdı beni. Gel 4-5 gün falan misafirim ol gibisinden. Hani böyle bir şey söyledi. Hani henüz daha hani ona da bir karar vermedim yani. Telefon numaramı falan aldı. Ben kendi telefon numarasını falan verdi. Ne zaman istersen çıkıp gelebilirsin, misafirim ol falan diye söyledi yani.
Yani bir dostluk kazandınız bu durumda, değil mi?
Yani evet işte hani ilk baştaki yani otel çalışanlarının tepkisinden biraz rahatsız olmuş olsam da yani sonrasında tabii ki kendisiyle iletişime geçince yani sağ olsun hani bir dostluk kazandık diyebilirim yani böyle bir.
İyilik yap, iyilik bul gibi bir şey olmuş aslında sizinki.
Yani evet aslında öyle oldu. Hani telefon numarasını falan da verdi. İşte ben kendi telefonumu falan da verdim yani.
Çok teşekkür etti. Ha, beni de ağırlamak istiyor Dubai'de. Yani misafir olarak.
Gidecek misiniz mi?
Yani bilmiyorum, yani şu an tabii çalışıyoruz yani. Müsait bir zamanımız olursa hani beni hep arayacağını soracağını söyledi yani. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olduğunda haber verin falan gibisinden veya böyle şeyler de söyledi. Bilmiyorum, bakalım hani böyle bir müsaitlik durumunda falan belki hani çok ısrar ederse <laughs> bir Dubai turu yapmış oluruz aslında yani.
Sizin yaptığınız gerçekten çoğu kişi yapmaz belki de. Hani yüklü bir miktar bir telefon bulmuş. Ama siz bunu vatandaşlık görevi olarak geri vermişsiniz. Bir de dost kazanmışsınız aslında. Güzel bir hikaye aslında. Mutlu bir son olmuş değil mi?
Yani evet işte hani söylediğim gibi hani bir dost kazandık. Belki kendi imkanlarımla gidemeyebilirim hani Dubai'ye ama hani şu an tabii ki yine hani emin değilim ama bir gidip belki eşimle çocuklarımla falan hani böyle bir 4-5 gün hani oralarda bir misafir olup bir gezme durumu falan belki olabilir yani, bilmiyorum. Hani sürekli de zaten söylediğim gibi hani arayıp soracağını söyledi. Ne zaman bir şeye ihtiyacın olursa ilk beni arıyorsun falan gibisinden de konuşuldu. Yani sağ olsun o da çok güzel şeyler verdi. Hani bir iyiliğimizin karşılığını gördük diyebilirim yani aslında.
Peki şunu da sorayım. Taksi durağında orada çalışan arkadaşlarınız falan buna nasıl bir, siz anlattığınızda nasıl bir tepki gördünüz? Yani olayı anlattığınızda.
Ya onlar da aslında yani şimdi bizim durakta çalışan insanların hepsi aynı benim gibiler. Yani herhangi bir arkadaşım da orada öyle bir şeyle karşılaşmış olsaydı o da aynı şeyi yapardı yani.
Aynı şeyi mi yaptınız?
O yüzden hani sağ olsunlar, teşekkür ettiler. Hani durağımızı iyi temsil ettin gibisinden. Böyle
Aslında bir anda mesleği de iyi temsil etmişsiniz. Çünkü son zamanlarda hani taksicilere yönelik ön yargı var. Hem müşteri seçme konularında olsun, diğer konularda olsun. Bunu yaparak aslında bir anda mesleğinizde iyi temsil etmişsiniz.
Yani evet şimdi taksicilere karşı İstanbul'da bir ön yargı var yani. Müşteri seçiyorlar, işte zengin müşteri alıyorlar falan gibisinden. Ya bizim durakta çalışan arkadaşlarımızın hiçbirisi öyle insanlar değiller. Tabii ki yani şimdi 100 insan içerisinde yani 10 tanesinin böyle olması şimdi bütün taksicilere böyle bu şekilde hani itham altında bırakmak doğru değil.
Yani beş parmağın beşi bir değil yani hepsi aynı değil, değil mi?
Yani evet işte söylediğim gibi hani biz müşteri seçmiyoruz Türk, yabancı gibisinden. Yani biz kısa mesafe, uzun mesafe böyle bir şeyimiz yok yani, ayrım yapmıyoruz.
Ayrım yapmıyorsun.
O yüzden hani Her meslekte var. Ya böyle insanlar, kötü insanlar. Yani mesleğini severek mi yapmıyorlar denilebilir. Farklı bir şey mi aranabilir altında bilmiyorum tabii ki ama hani yani bütün yani evet
Mesleğini iyi yapanlar da var diyorsunuz. Sizde olduğu gibi.
yani işte evet aslında öyle denilebilir yani.
Peki çok güzel bir hikaye, mutlu sonla biten ve güzel bir hikaye anlattınız. Son olarak ne söylemek istersiniz böyle iyilik adına ya da <laughs> sevgi adına bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ya iyilik yapmak güzel bir şey. Ya dürüst olmak, namusunla şerefinle çalışmak. Ben o telefonu da satabilirdim. O parayı da cebime koyabilirdim.
Yani kötü niyetli olsanız bunu başka şekilde değerlendirebilirdiniz.
Yani evet işte ama ben hani bir şekilde ulaşmayı denedim. Hani ulaştım. İşte bunun karşılığında da bir dost kazandım. Yani sağ olsun işte söylediğim gibi hani anlattığım gibi beni yanına çağırdı falan. Yani ne zaman ihtiyacım olursa ya zengin de birisiydi zaten. Hani ne zaman ihtiyacın olursa ilk beni arayacaksın gibisinden. Yani tabii ki Allah hani öyle zor günler aynen zor duruma düşürmesin yani zor günler yaşatmasın tabii ki ama hani sonucunda bir dost kazandık yani bir iyilik yaptık ve karşılığında bir insan kazandık.
Zor duruma düşürmesin.
Ha bu da yani evet hani bu da benim için güzel bir şey oldu yani.
Anlatacak da güzel bir hikayeniz de oldu.
Güzel bir anı olarak kaldı yani.
Çok teşekkür ediyorum bu hikayeyi anlattığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok memnun oldum.
Rica ederim. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, iyi günler.